Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bebeto deniyoruz.
Bugün sizlerle beraber Bebeto deniyoruz. Yani arkadaşlar Bebeto'nun bir...
Bir dakika, ben gösterebilir miyim? Şöyle Bebeto'nun yeni bir şeyi çıkmış.
Hadi göstersin.
Yeni bir, onu da bilmiyorum.
Evet, biz daha önce hiç yemedik.
Biz ilk kez gördük ve hiç yemedik.
Hadi bu arkadaşlar bu.
Arkadaşlar ben hafif açtım. Siz çok fazla uğraşmayın diye Zeynep açmadı. <laughs> Şimdi 2 saat. Aa, açtık, aferin sana.
Arkadaşlar
Ay şu an çok mutluyum.
kolye yapacağım.
Arkadaşlarım. Şimdi şunu ben kameraya alıyorum.
Arkadaşlar içinden şöyle bir şey çıktı.
Ay bakalım.
Kolye almıyor.
Ben de açıyorum. Hemen açıyorum arkadaşlarım.
Yeni kolyem nasıl arkadaşlar?
<laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de çıkartıyorum.
Çok yumuşak. Bu normal Haribo.
Bu arada arkadaşlar biz bugün oruçluyduk ama hemen bozduk çünkü gerçekten
Çünkü gerçekten 4 gündür alışıyoruz.
başımız ağrıdı.
Evet, başımız ağrıdı.
Bekleyin, bu şeye benziyor.
Köprü.
Hayır, köprü değil, gökkuşağı.
Ben yedim bile.
<laughs> Ablam bitirmek üzere.
<laughs>
Hadi.
Çok güzel, sen de bana.
Güzel benziyor. Gel. Hadi. <laughs>
Arkadaşlar size sorumu soruyorum. Bundan sonra arkadaşlar ben size her gün bir videomuzda her gün yani yemek videomuzda soru soracağım.
Evet.
Bugünkü sorum Dila Kent'i kuzeni ya da çocuğu olmak ister miydiniz?
Arkadaşlar ben de bir tane.
İsterseniz beğenin, istemezseniz dislike atın.
Hayır, istemezseler takip etsinler.
Evet, istemezseniz takip edin. Bu arada ben bunu çok beğendim.
Ben çok beğendim.
Anneme göstermek istiyorum. Arkadaşlar bir dakika durun, ben anneme göstereyim.
Ama annem oruçlu abla, gösterme, canı çekebilir.
Arkadaşlar şuna bakın, yılana benziyor.
Yılan. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ben de size soru soruyorum. Tabii kızlar burada toplandı. Kızlar, siz de sizin çocuğunuzu alsaydım siz ama YouTube kanalı açar mıydınız?
Hadi yorumlara yazıyorum. Yazın. Ama yorumlarımız kapalı olduğu için
Ben arkadaşlar geri döndüm. Annemin canı çekti galiba biraz.
Instagram ya da TikTok hesabımızın yorumları açık, oraya yazabilirsiniz ya da hangi YouTube kanalı açtırsaydınız bile hangi videoları atabilirsiniz. Onları da lütfen yazın. Hadi bakalım. Bak, şeker fırladı. <laughs> Bayınız.
Biraz yer misin?
Yedi.
Niye ya arkadaşlar görsün ya. Benimkisi çok kadarcık vardı.
Benimkisi bastona benzedi. Anneannemin bastonuna benzedi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ben arkadaşlar bunların renkleri farklı olduğu için tek tek renklerine bakacağım. Bu arada oruç tutanların orucu inşallah kabul alır.
Arkadaşlar ben de tek tek renklerin tadına bakacağım.
Evet, güzelmiş bu.
Arkadaşlar yeşillinin tadına bakıyorum.
Ben maviye baktım. Yeşile bakıyorum.
Yeşil çok güzel. Pembeye bakıyorum arkadaşlar.
Pembe güzel.
Pembe.
Arkadaşlar annemi görmeyin. Hayır.
Evet, annem görmesin.
Ve sonuncusu da beyazdı.
<laughs> Mavilisine bakıyorum.
Azıcık alabilir miyim seninkisinden?
Beyazlısı da güzel.
Azıcık seninkisinden alabilir miyim? Benim gitti de.
Anne! Annem kızı. <laughs> Anne! Anne!
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs>
Azıcık bana ucundan kapartıp verebilir misin? Niye?
Her yerini zaten.
Ne olur. Ver ne olur. Hayır hayır. Ne olur, o çok güzel. Ver. Ya ver ya. Azıcık alayım. Ver. O çok küçük bir şey.
Abla yaladım.
Yok, ne yapayım?
Yaladım. Sen nasıl bir çocuksun?
Videoyu kapatırım. Yeminle videoyu kapatırım.
Arkadaşlar baba kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar sizi hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Dünyanın en kötü şeyleri siz olabilirsiniz.
Hayır arkadaşlar.
Görüşürüz, sizi seviyorum.